Şampiyon Fenerbahçe Beko. Ulan var ya bu şampiyonluk bana ilaç gibi geldi be. Mükemmelsiniz çocuklar. Ah Guduric'im, Yan Vesel'im be. Melih de çok iyiydi ya. Ne şampiyon oğlum, rüya falan mı görüyor? Ne maçı vardı bugün? Lan oğlum basketbolda işte ya. Şampiyon oldu baskette, ne olacak? Şu futboldaki Fener'e bakıyorum bambaşka, basketteki Fener'e bakıyorum bambaşka. Nasıl oluyor bu iş? <laughs> Fener'in ilk defa kupa aldığını görenler bir beğensin de sayımızı bilelim. Ulan tek eğlencem sensin ya. Şimdi başlar basket övmeye, şampiyon oldu ya. Futbolu söyle bana, futbolu. Futbol ne alemde? Ya ne alakası var oğlum? Futbol zaten çok saçma. 11 adam bir topun peşinden koşuyor. Allah Allah, ne olacak da amcamın çocuğu? 11 tane top bir adamın peşinden mi koşacak? Neyse beyler, tebrik edelim bari, ne yapacağız? Üf, şu salağı ben ne tebrik edeceğim ya? Zaten bir tane Türk oyuncusu yok doğru düzgün. Yabancılar oralarda na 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 deyip duruyor. <laughs> Ulan oğlum alemsin ya. Aldığım kupa yine birilerine dert olmuş. Demek ki zamanında fazla koymuşuz. Kupayı görmek isteyen varsa müzemize gelebilir yarın.